Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte fenerbahçe Alanyaspor maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Fenerbahçe ile Alanyaspor arasındaki Süper Lig yedinci hafta karşılaşması on sekiz Eylül Pazar günü saat yirmide başlayacak. Maç günü İstanbul'daki hava sıcaklığının yirmi beş derece olması bekleniyor. Birazcık yağış ihtimali olabilir. Kadıköy'de oynanacak mücadele fenerbahçe Alanyaspor gerçekten zorlu bir mücadele olacak. Fenerbahçe hafta içi Perşembe günü Rennes'le mücadele etmişti. UEFA Avrupa Ligi'nde iki sıfır geri düşmesine rağmen maçı iki iki beraberlikle sonuçlandırmıştı. Şimdi Alanyaspor karşısında oynayacak. Zorlu müsabaka olacak. Fenerbahçe yorgun geldi ama tabii ki kadrosu çok geniş. Fenerbahçe geniş kadrosuyla beraber Alanyaspor karşısında Kadıköy'de mücadele edecek. Bu maç sonucunda bakalım hem Fenerbahçe hem de Alanyaspor'un Süper Lig puan durumunda tablosunda yeri hangi sırada olacak? İstediğiniz şekilde e, bu e, mücadeleyi izlemek istiyorsanız beIN Connect üye olup istediğiniz şekilde tabletten, telefondan, televizyondan, bilgisayardan izleyebilirsiniz. beIN Connect üye olarak ya da Digiturk üye olarak beIN Sports H D bir kanalından şifreli bir şekilde fenerbahçe Alanyaspor maçını takip edebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte fenerbahçe Alanyaspor maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.